Şu bizim termostat devresinin bir anlatımını yapalım istedim. İlk kez bir canlı yayın deniyoruz. Vallahi oturup da video çekip bilgisayarda editlemekle falan uğraşmayı pek istemedim. Denk gelirseniz canlı yayına canlı canlı sorularınızı da sorarsınız. Kafanıza takılan yerleri de yanıtlama şansımız olur bu şekilde. Şimdi en baştan alacak olursak biz ne yaptık? Şu gördüğünüz bölge aracımızın bizim fan rölelerinin bulunduğu bir kutu vardı hemen fanın yanında. Oradaki rölelerin başındayız. Birinci kademe fan rölemizi görüyorsunuz ve altında hemen ikinci kademe fan rölemizi görüyoruz. Birinci kademe ile ikinci kademenin arasında ne fark var? Sadece birinci kademe dediğimiz şeyin önünde bir direnç var, bir rezistans var. Aslında yani ekstradan bir fanı hızlandırma durumu söz konusu değil. Normalde fan direkt buradaki ikinci röleyle tetiklenip çalıştığında belli bir hızı var. Yani atıyorum ki 1000 devir çeviriyor. Biz hattın arasına bir tane direnç attığımızda bu fanın hızını otomatik olarak düşürmüş oluyoruz zaten. Yani bunu yaptığı başka bir şey değil. Eskiler hatırlar, bilgisayarlarımızda turbo düğmesi vardı. Bu işte 200 MMX'e demeyeyim, daha öncesinde 486 bilgisayarlarımız vardı. 386'lar vardı. Üzerine bir turbo tuşu vardı. Bir de normal hali vardı. Normal hali bilgisayarın gerçek hızının yavaşlatılmış haliydi. Yani bunun da yaptığı aynısı. Çok karıştırmaya gerek yok şimdi gece gece. Arada sadece bir direnç var. Birinci kademe ile ikinci kademenin arasındaki tek fark bu. Şimdi bunun nasıl farkını anlayabiliriz diye sormuş arkadaşlarımız. Şöyle üzerinden hemen bir roleyi geçelim ne olduğunu. Rölelerimizin 85, 86 bacakları vardı. Bu neydi? Hemen üzerine gene de çizelim. Bobin bacaklarıydı bunlar. Roleyi tetiklediğimiz ve manyetik alanın oluştuğu bacaklardı. 85 ve 86. Daha sonrasında ana hattın geldiği, ana beslemenin geldiği, akü kutup başından gelen 30 vardı ve 30'u biz 87'ye aktarıyorduk. Bu durumda işte direncin üzerinden geçiyorsa eğer fan birinci kademede çalışıyordu. Aynı şekilde aşağı içerisinde geçerli bu durum. Aşağısı içerisinde geçerli bu durum. 30 akü beslemesinden geliyor. Akünün artı kutup başından geliyor. Yani arada büyük bir sigorta var. 40 amperlik falan bir sigorta var. Direkt sanki akü kutup başı bağlıymış gibi ve burası sürekli besleme halinde. Buranın kontakla bir bağlantısı yok. O yüzden buralarla uğraşırken kontak kapalı güvendeyim falan zannetmeyin. Burada elektrik var. Videoda da hatırlarsanız eğer kontak kapalı olmasına rağmen biz roleyi bypass etmiştik. Nasıl bypass etmiştik? Daha farklı bir renkli kalemim varsa daha güzel olacak diye bakıyorum ama galiba şu yeşille şey yapalım. Tuttuk gittik direkt 30'la 87'nin arasını bağlamıştık. Şöyle bir bağlantı kurmuştuk ve fan kontak kapalı olmasına rağmen çalışmıştı. Aynı şeyi ikinci kademede de yaptığınızda gene çalışacak. Ama bu sefer çekeceğiniz akım yüksek olacak. Biz birinci kademede yaklaşık olarak Roleyi bypass ettiğimizde, yani roleyi şöntlediğimizde de diyebiliriz. Bypass etmek daha doğru terim gibi geliyor bana. 5 amper civarında çekmiştik. Aşağıdakinde tahmin ediyorum 10 amperden daha yüksek bir rakam çıkması lazım. 15 belki 20 amperlere falan dahi dayanma ihtimali var. Yanılmıyorsam çünkü fanlarımız 350 watt mıydı, 400 watt mıydı? Öyle bir şey olması lazım fanın çektiği elektriğin gücü. Bunu bu şekilde anlama şansınız var. Yani elinize bir kablo alırsınız. 30 ile 87'nin arasında o kabloyu şöyle bir tık tık değdirerek bir köprüleme yaparsınız. İlk birkaç defasında şöyle hafif hafif bir değdirin çekin. Ondan sonra tam anlamıyla değdirin. Fan yavaş dönüyorsa birinci kademeyi tespit etmişsiniz demektir. Fan hızlı dönüyorsa siz ikinci kademeyi bulmuşsunuz demektir. Bunu bu şekilde çözebilirsiniz. Bu kısımdan biz geldik deneylerimizi yaparak neyi bulduk? Bobin ucunun eksisini bulduk. Yani şurada eğer bu şekilde ise 86'yı kabul edelim. Belki bu tam tersi de olabilir. Yani burada çok fark etmiyor. O yüzden renklere çok takılmayın dedim. Ölçebiliyorsanız bir şeyler daha kolay olur dedim. Bunu tespit ederken de roleyi söktük. Rolenin soketinden ölçtük. Zira ben ölçümü yapmaya kalktığımda avometrenin probunun artı kutbunu 85'e dayayıp eksi kutbunu da aracın işte ne bileyim toprağına dayadığım takdirde hem burada 12 volt okuyordum hem diğer tarafta 12 volt okuyordum. Arabanın kontağı açık olduğu sırada. Niye kontağı açık olduğu sırada diyorum? Bakın şimdi adamlar bir güvenlik önlemi almışlar burada. Aracın BSM kutusundan şu yeşil kısmı görmeyin. Hiç karıştırmayalım yeşil kısmını. Normal şartlarda kontağı açtığınız anda BSM'den üzerinden artık röleyle ya da bilmiyorum bir MOSFET transistörü de bunu buraya anahtarlıyor olabilir. Götürüyor 85 bacağını artı beslemeye başlıyordu araç. Kontağı açtığım anda. Fan niye çalışmıyordu? Çünkü eksisi beslenmemiş oluyordu. Eksiği de yine aynı şekilde BSM besliyor. Yani ilk kontağı açtığınızda sanki birinci switch'i açıyorsunuz ve gidiyor 85 bacağından bir besleme işlemi yapıyor. Aynı şekilde kademe 1'i içinde bu durum geçerli. Yani her iki tarafa da 85 bacaklarına artı gidiyor. Röle tetiklenmeye hazır duruma geliyor. Daha sonra ihtiyaç duyduğunda BSM, yani yeterli sıcaklığı yakaladığında şurada gördüğümüz yeşil hat üzerinden eksisini tamamlıyordu. Yani toprak bağlantısını yapıyordu. Anahtarlamasını yapıyordu. Biz ne yaptık bu durumu görünce? Gittik birinci kademe fandan şöyle, arada bir dalıp da gidiyor gibiyim. Zoomlama yapma şansımız var mıymış bu şekildeyken var. Kablonun ucunu falan kesmedik. Direkt şuradaki 86 bacağından bir hat çektik. Ve dedik ki bu hat güvenli bir hat. Neden? Ben bunu en fazla tutup da izolasyonunu sıyırıp mıyırıp aracın şasesine değdirirsem kontak açıkken fan çalışır. Kontak zaten kapalıyken fan da çalışmayacak. Neden? Çünkü rölenin zaten 85 bacağının artısına BSM elektrik vermiyordu. Az bir geri alalım.
Yani zaten şura bir şekilde artısını kesiyor BSM kontağı kapattığınızda. Yani kontak açıkken siz burayı bir kısa devre yaptırırsanız, daha doğrusu şaseye falan işte kablonun izolasyonu soyulur, şaseden falan bir yere dokunduracak olursanız kontak açıkken fan çalışır. Öyle bir kısa devre yaptırma durumunuz söz konusu olmaz. Bir sigorta attırmazsınız. Kontak kapalıyken böyle bir durum varsa da fanı devreye sokup da aküyü bitirmek gibi şansınız olmaz. Kendi kendine buraya eksiği beslemiş olursunuz. Zaten karşısındaki 85 bacağından artı besleme BSM'den gelmeyeceği için akü de bitmez. Yani sabah gözünüzü açtığınızda akünün bitme durumu olmaz. O yüzden direkt röle üzerinden almak için ben uğraştım. Yoksa gider bir şekilde bypass ederek de bir hat yapabilirdik. Hani alırdım ben buradan iki kıl kablo çekerdim. Götürdüm iki tane röle üzerinden beslerdim. Ama bu durumda BSM'yi bypass ettiğimiz için hani olur ya röle takılı kalır, çakılı kalır bir durum söz konusu olur. Başınıza gelmiştir, benim başıma geldi. Otomatik kapıda geldi bu durum. Röle takılı kaldı. Sürekli olarak kapıyı itmeye çalışıyordu kapı otomatının motoru. Doğrusu o. O durumdayken siz aküyü bitirirsiniz. Biz öyle bir şey istemiyoruz. Her neyse, buralarda anlaşılmayan bir şey yok. Burayı artık galiba çözümledik. Geldik buradan yeşil kablomuzla 86 bacağından bir hat çektik. Nereye kadar? Şuraya kadar çektik diyelim. Hemen bağlamadık. Hemen bağlama kısmını buraya ayrı sonradan bağlayalım. Gazlı termostata gelelim çünkü. Beraber çizmeyi isterdim size de çok zaman uzuyor. Boş yere zamanınızı almak istemiyorum. Öncesinden çizdim. Çizdiğimizin üzerinden anlatmaya çalışıyorum. Ne dedik? Bizim bir gazlı termostatımız var. Gazlı termostatımızın üzerinde bir ayar kunubu var. 30 ila 120 derece arasına ayarlayabiliyorduk. Bunu da soruyor arkadaşlar. Herhalde videolarda bazen pas geçmiş olabilirim. 30 ile 120 derece aralığında çalışan bir gazlı termostat bizim fazlasıyla işimizi görür. Hani gidip de 200 ile 500 derece arası çalışan ya da 0 ile 40 derece arası çalışan bir gazlı termostat vesaire almayın yani. Böyle bir şeye kalkışmayın. Çünkü çalışmayacaktır. Zira buranın sıcaklığı oldukça fazlasıyla yükseliyor. 80'leri 90'ları buluyor. Hatta 110'ları falan bulma durumu oluyor. Her neyse. Gazlı termostatımızı koyduk. Gazlı termostatımıza bir tane faz girişi var ve 1 ve 2 nolu çıkışlar var. Burada aldandığım bir durum oldu benim. Bizim normal bir rolemizde olduğu gibi işte sıcaklığı biz kurduk. Bir şekilde hem NC'si hem NO'su olduğunu, yani normali close ve normali open olduğunu zannediyordum ben. Ama ne yazık ki şu iki nolu çıkış benim aldığım rolede hiçbir işe yaramıyor. Çöp çıktı. Role diyorum pardon. Gazlı termostatta çöp çıktı. Hiçbir işe yaramıyor. Ve gazlı termostatımız soba tipi, ısıtan bir ya da fırın mantığıyla çalıştığı için dereceye ayarladığımda o dereceye gelene kadar sıcaklık, yani bunun bir probu var zira biliyorsunuz. Şöyle prob çizelim, ortadan bir şey çıkartalım. Gazlı termostatın probu olsun bu da. Şöyle Bu probun sıcaklığı ayarladık diyelim, biz burayı 80 dereceye ayarladık. 80 dereceye gelene kadar bu alet besleme yapıyor. Götürüyor şuradaki fazı direkt bir nolu yere şöyle açmış bağlamış oluyor. Biz ne istiyorduk? Bunun üzerine tekrar tekrar basa basa söylüyorum. Kiminize kabak tadı verdi biliyorum ama olsun. 80 dereceye geldiğinde devreyi tamamlasın istiyorduk. Bizimki 80 dereceye kadar devreyi tamamlıyor. Daha sonrasında 80 dereceye geldiğinde bu devreyi iptal ediyor, kapatıyor. Neden? Çünkü ucunda bir soba rezistansı gibi bir şey olduğunu zannediyor bu alet. Ama halbuki öyle bir durum yok. Bu sebepten araya mecbur ikinci bir röle atmak zorunda kaldık. Getirdik şöyle. Bu konuda da şey soran arkadaşlarımız var. Elektronik devre rölesi değil de normal bir tane şey taksak olur mu? 12 volt röle taksak olur mu? Yani şuradaki aracın kendi rölesinde olduğu gibi. Tabii ki olur. Hiçbir farkı yok. Bunu da zaten ben size bir şey haline getireceğim. Kodlarını, yani işte hangisi NC, hangisi NO. Yazalım hatta, hiç şey değil. NC dediğimiz yer bizim 87A olmuş oluyor. Araba rölesine göre yürüyecek olursanız olaya. NO'su ise bildiğiniz düz 87 olmuş oluyor. Tek fark bu. Bakın burada NC kısmı bizim bu tarz araba rölelerinde şu kısım kullanmadığımız 87A dediğimiz, yani elektrik vermediğimiz takdirde devrenin tamamlandığı yer olmuş oluyor. Elektrik verdiğimizde ne oluyor? Götürüyor 30'u 87'ye bağlıyorduk. Bu da bu şekilde. Her neyse geldik, elektrik buradan doğru geldi. Bağladık fazdan 1'e. Artı geldi. Rolemizin hemen üzerinde göstermeye çalışalım. Normal şartlarda artı gelmemiş olsaydı benim rolemin şuradaki ortadaki yeri, biliyorsunuz şu kısım bizim beslediğimiz yer. Şu kısımda bobinin diğer ucu. Yani şu ikisi arasında şöyle bir bobin çizmeyi deneyelim. Bobin kısmımız var. Bobinin bir bacağı da eksiye ihtiyaç duyuyor. Yani toprağa ihtiyaç duyuyor. Bobinin şuradaki kısmı da bir eksiye ihtiyaç duyuyor. Çünkü biz buradan devreyi anahtarlıyoruz. Birinci konumdayken ben artı kutbunu vermediğim takdirde şurası gidiyor NC'de kalıyor. NC'de takılı kalmış oluyor. Normali close'da. Elektrik yokken burada. Elektriği verdiğimizde ne oluyor? Verdik elektriği. Gidiyordu şurayı NO'ya bağlıyordu. Normalde biz röleleri bu şekilde kullanıyoruz. Normali open'da kullanıyoruz. Aynen burada da olduğu gibi. 87 bizim burada normali open'ımızdı. Hatırlarsanız eğer. Neyse 80 dereceye kurduk gazlı termostatı. Ayarladık. Gazlı termostat bu durumda devreyi tamamlamış oldu. Artı gönderdi. Bobinin tetiğini artıyı gönderdiği takdirde benim otomatik olarak NO'ya yönlendirmiş oldu. Ben NO'ya hiçbir şey bağlamadım. Çünkü istiyorum ki bu devreyi kestiği anda elektriği NC'ye yönlendirelim otomatik olarak.
Gazlı termostatın yaptığı için tersine çevirmiş oluyoruz. Bunun haricinde yapılacak zaten başka bir şey yok. Eğer ki siz gazlı termostatın bu şekilde olanı değil de 80 dereceye geldiğinde devreyi tamamlayanını böyle, yani devreyi birleştirenini bulursanız eğer, böyle bir röleye dahi ihtiyacınız kalmayacak. Bu kadar basit arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. İsterseniz getirelim şuradaki şeyi de buraya yazalım yani. 87'nin karşısına bunun NO'su olduğunu, buna göre NO. A kısmı ise normal bir elektronik rölesine göre 80 NC'si olmuş oluyor. Yani normal bir röleyle hiçbir farkı yok. Bobin bacakları NC'si 87A, NO'su 87. Eğer ki 12 voltluk araba rölesi kullanacak olursanız. Bunun dışında herhalde bir kafanıza takılan başka bir şeyimiz yok. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım problemsiz bir şekilde bunu kullanabilirsiniz. Bunu kurarsınız. Yine bir problemle karşılaştığınızda biliyorsunuz grubum falan, gruptan da ulaşırsınız. İyi hafta sonları, saat 12 bulmuş. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.